Merhaba, hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli bir konuya dalıyoruz. Küçük çocuklardaki travma. Belki biraz ağır bir konu gibi gelebilir ama asıl amacımız umudu konuşmak. Yani çocuklarımızın iyileşme yolunda onlara nasıl destek olabileceğimizi anlamak. Haydi gelin konuya şöyle sarsıcı bir rakamla başlayalım. Ulusal Çocuk Travmatik Stres Ağı'nın bir verisi bu. Her dört çocuktan biri, düşünün bir, daha dört yaşına bile gelmeden travmatik bir olay yaşıyor. Yani bu rakam bize ne söylüyor? Aslında bu konu sandığımızdan çok daha fazla çocuğun, çok daha fazla ailenin hayatının tam ortasında. Peki travma dediğimizde küçük bir çocuk için tam olarak neden bahsediyoruz? Şöyle düşünelim. Travma, bir çocuğun o anki başa çıkma becerilerine tamamen ezip geçen, onu çaresiz bırakan herhangi bir deneyim. Bazen bu bir kaza gibi tek seferlik bir olay olabilir ama bazen de ihmal gibi sürekli devam eden bir durumda olabilir. Önemli olan çocuğun kapasitesini aşması. Çocukların travma sonrası neden öyle davrandıklarını anlamak için ilk durağımız beyin olmalı. Çünkü davranış dediğimiz şey aslında biyolojinin bir yansıması. Gelin o alarm durumundaki beyinde neler olduğuna bir bakalım. Şimdi şunu netleştirelim. Her stres kötü değil. Aslında sağlıklı stres diye bir şey var. Bir yetişkinin desteğiyle aşıldığında çocuğu güçlendirir, hatta dayanıklılığını arttırır. Ama asıl mesele toksik stres dediğimizde başlıyor. Bir çocuk sürekli ve yoğun bir strese tek başına, yani onu koruyacak bir yetişkin olmadan maruz kalırsa, işte o zaman işler değişiyor. Beyin resmen mod değiştiriyor. Gelişim ve öğrenme modundan çıkıp kendini sürekli bir hayatta kalma moduna alıyor. Yani artık enerjisini büyümeye değil, sadece ve sadece kendini korumaya harcamaya başlıyor. İşte bu tablo bence en can alıcı noktalardan biri. Çünkü bize şunu söylüyor. O zorlayıcı davranışlar, hani o yaramazlık dediğimiz şeyler var ya, çoğu zaman kasıtlı bir meydan okuma değil. Bedenin tamamen istemsiz bir hayatta kalma tepkisi. Mesela size sürekli karşı gelen bir çocuk belki de savaş modundadır. Ya da sizi hiç duymuyor gibi görünen, dalıp giden bir çocuk aslında kendini dona kal tepkisiyle korumaya çalışıyordur. Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor, değil mi? Evet, buraya kadar anlattıklarımız biraz endişe verici olabilir, kabul ediyorum. Ama şimdi en önemli kısma geliyoruz. Lütfen şunu unutmayın. Travmanın etkileri ne kadar derin olursa olsun, iyileşme kesinlikle mümkün. Ve o iyileşmeye giden yol sandığımızdan çok daha net, çok daha ulaşılabilir. Peki bu iyileşme odaklı yaklaşım ne demek? Aslında olay sürekli travmayı konuşmak, onu deşmek değil. Tam tersi. Olay, üç temel şey yaparak tüm çocuklar için iyileşmeyi destekleyen bir ortam yaratmak. Güvenlik ve öngörülebilirlik, güvene dayalı ilişkiler ve onlara seçim hakkı tanıyarak güçlendirmek. Yani odak noktamız travmanın kendisi değil, iyileşme için güvenli bir zemin hazırlamak.
Barbara Sorrells'ın şu sözü bence her şeyi özetliyor. Güvenlik bir mekanda bulunmaz. Güvenlik her şeyden önce sıcak, besleyici ve koruyucu bir ilişkinin bağlamında bulunur. Ne kadar doğru değil mi? Mesele mükemmel bir ev, harika oyuncaklar değil. Mesele güvenli, tutarlı ve şefkatli bir ilişki. İşte iyileşmenin anahtarı tam da burada. Peki, tüm bunlar bizi nereye getiriyor? Aslında hepimizin elinde olan bir çocuğun iyileşme yolculuğundaki en güçlü iki araca, kurduğumuz ilişkilere ve tabii ki oyuna. Araştırmalar bu konuda o kadar net ki bir terapist olmanıza gerek yok. Sizin istikrarlı, şefkatli varlığınız bir çocuk için en güçlü ilaç. Düşünsenize, bir çocuğun hayatında güvenebileceği tek bir kişi olmak. İşte bu her şeyi ama her şeyi değiştirebilir. Travmanın o zehirli etkisini bile tersine çevirebilir. Bu da aslında zihniyetimizde bir değişikliğe gitmek demek. Tepkimizi senin neyin var böyle diye sormaktan, acaba sana ne oldu diye merak etmeye kaydırmak. Bakın, amaç davranışı görmezden gelmek değil. Amaç o davranışın altındaki karşılanmamış ihtiyacı anlamak ve o ihtiyaca cezayla değil, şefkatle yanıt vermek. Çünkü bir çocuğa sen kötüsün demek yerine güvendesin, ben yanındayım dediğimizde iyileşme başlar. Ve son olarak oyun. Lütfen oyunun iyileştirici gücünü asla ama asla küçümsemeyin. Oyun, çocukların kelimelere dökemediklerini anlattıkları yerdir. Korkularını işledikleri, kontrolü yeniden ele aldıkları ve en önemlisi neşeyi yeniden buldukları güvenli alandır. Oyun onların ana dilidir. Öyleyse, bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken en temel düşünce ne olmalı? Belki de şu. İyileşme büyük, dramatik jestlerle olmuyor. Her gün sabırla sunduğumuz o küçük, samimi bağ kurma anlarıyla ilmek ilmek örülüyor. Bir çocuğun dünyasını değiştirmek için süper güçlere falan ihtiyacımız yok. Sadece şefkatli ve tutarlı varlığımıza ihtiyaç var. Ve bu, inanın, bir çocuğa verebileceğimiz en iyileştirici, en değerli hediye.